Biz Ergenekon'dan cezaevinden çıktık. Daha ikinci gün. O Tarabya'nın oralarda bir yerde oturuyoruz. Size yemin ediyorum. Şerefim onurum üzerine. Bir düğün konvoyu geçiyor. Arabaların üzerinde PKK bayrağı vardı. Bir tane de değil. Kaç tane? İstanbul'un içinde şeref, namus. Üzerine yemin ediyorum. Uzun süre cezaevinde yattığım için ulan dedim ben galiba deliriyorum. Lan biz nasıl bir yere geldik dedim. Lan ben çıktığımda Türkiye böyleydi. PKK'ya yakın aşiretlerin çocukları gece kulüplerinde en iyi masonların da onlar o gece gelmese bile normal insanlar gidip o masaya oturamıyordu. <laughs> Evet. Genç arkadaşlarım size anlatıyor. PKK'ya yakın ailelerin yakın iş adamları ihaleye girdiğinde bizim iş adamları ihaleye giremiyordu. Korkuyoruz diyemiyordu ama o ihale bize yaramaz diyorlardı. Ben böyle bir Türkiye'ye çıktım. Diyorsunuz ya oluk oluk kan, oluk oluk kandı. Ben böyle bir Türk, akılcılık ne diyorsunuz ya? Şimdi size akılcılıktan bir örnek vereceğim. Bir şey yapmam lazım dedim. Hesapladım. Hemen Rize'de bir teröre lanet mitingi <laughs> düzenlettirdim. İlk orayı iş yaptım ki ora mutlaka kalabalık olur diye. Çünkü Rize, Trabzon, bizim oralar Karadeniz, Allah razı olsun. Hep akrabamız, dostumuz, arkadaşımız. Artvin, her yerlerde. Terör hesapladım. Emniyetin buna tepkisi ne olur? Hükümetin tepkisi ne olur? Muhalefetin tepkisi ne olur? Şunun tepkisi ne olur? Bunun tepkisi ne olur? Kafamda verileri hesapladım. Nasıl bir konuşma yapmam lazım? Konuşmanın sonuna nasıl bir şey yapayım ki muhalefet alıp bunu köpürtsün? Ama ben muhalefetin böyle... İşte konuşma yaparken orada dedim ki bu 3 yaşında çocuklarının şehit edilen babalarının intikamıdır. Hamile karılarının şehit edilen kocaların intikamıdır. Merhamet etmeyeceğiz dedim. Eğer ki devleti yıkmayı başarırsanız da oluk oluk kanlarınızı akıtacağız dedim ve planım tuttu, bir patladı. Toplumu da topyekün savaşa dahil etmek için sivil şehit yasasının <laughs> şeyleri de yapılmıştı. İlk bir ay gene kimse ağzını açmadı. Bakın şimdi herkes atıyor tutuyor ya. Her gün bombalar patlıyor, suikastler herkesi öldürüyorlar. Dakikada herkesi öldürüyor, şehit ediyorlar.
Bir ay herkes beni öldürecekler diye beklediler. Şimdiki gibi. Sonra baktılar ölmüyor. Sonra millet de başladı konuşmaya. Sonra onlar konuştu konuştu. Sonra herkes psikopata bağladı herkes. İşte bu akılcılıktır. Stratejik planlamanı yapar. İçinde bulunduğun zor durumdan çıkmak için yön alırsın. Bunun için de en iyi örnekler akılcılık, daha önce söylemiştim. Salat selam olsun Peygamber Efendimizin hayatı. Örnekleri çok doludur. Hazreti Ali radıyallahu anh, mezhep kurucumuz İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri ve Atatürk. Hep kafası karışık diyecekler size. Size o kafası karışık dediklerini ben Türkiye'ye geldiğimde bir gün nasip olur gelebilirsem yanıma getirin. Ben onları normal muhabbetle alır başlarım uzayın bir galaksisinde bırakırım, hala orada kalırlar. Akılları yerine gelene kadar. Biraz megalomanlık yaptım. Farkındayım. Ama öyle düşünen onu hak eder. Ne oldu? Hani PKK ile ben iş tutuyordum. Oğlum biz böyle bir Türkiye'ye çıktık lan. Ulan ilk meşaleyi yakan adamım lan ben. PKK. Ulan sahtekarsınız. Namussuzsunuz. Şerefsizsiniz.